Merhaba hanımlar, Derya Topak YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz ve bildirim zilini aktif hale getirirseniz yeni videolarımdan da ilk siz haberdar olursunuz. Bugün size şu örümcekli çok şık bir oyanın yapımını anlatacağım. Evet. Modelimi anlatmaya başlıyorum. Şöyle tığ batılarımı iki zincirle yapıyorum. Onu söylemek istiyorum öncelikle. Şöyle göstereyim. İki zincirli tığ batısı yapıyorum. Şöyle İpimizi tığımıza sabitliyoruz hanımlar. Şöyle herhangi bir tığ batısı içine girerek ipimizi tığımıza sabitledikten sonra bu şekilde ilmeğimizi uzatıyoruz. Ve bir örümcek yapıyoruz. Yani yaklaşık 1 santim boyutunda. Şunu tekrar düzeltmek istiyorum. Şöyle 1 santim boyutu yeterli gelecektir. Hemen bir sonraki tığ batıya giriş yapıyorum. Kapattım. Tekrar ilmeğimi uzattım. Kapattım. İlmeğimi uzattım. Bir örümcek yaptım. Ardından bir sonraki tığ batıya giriş yaparak burada örümceğimi kapatıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Bu şekilde örümceğimi yapıp bir sonraki tığ batısı içinde kapatıyorum. Aynı işlemi bu şekilde devam ediyoruz. Dört kenarımız bitene kadar kapattım. Evet, bu şekilde örümceklerimiz gördüğünüz gibi eliniz alıştığında hepsi aynı boyutta gidiyor. Belki ilk birkaç tane de zorlanırsınız ama sonra eliniz alışacaktır. Aynı boyutta gidecektir hanımlar. Şöyle hemen bir sonraki tığ batıya giriş yaptım. İlmeğimi uzattım. Bir örümcek yaptım ve kapattım. Üst kısmımıza geçeceğim şimdi. Şöyle kapattım. Evet, üst kısmımızda da ısıya dayanıklı pullardan kullandım hanımlar. Bu pulları da bulamayanlar, temin etmek isteyenler Derya Topak Instagram sayfam üzerinden ulaşarak temin edebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Isıya dayanıklı pullardır. Renk atmaz, yamulmaz. Dediğim gibi bana Derya Topak Instagram sayfam üzerinden ulaşarak sipariş oluşturabilirsiniz.
Evet, üst kısmımıza geldiğimizde de şu şekilde ben zincir üzerinden devam edeceğim. Hatta burayı sökelim. Yeni başlıyor gibi anlatacağım. Şöyle. Evet hanımlar, ipimi tığıma sabitledim. Ardından şöyle yapmış olduğumuz örümceklerin tek kanatlarından tutarak, yani kendimize doğru zaten görünen ön yüzdekileri şöyle 2, 3 ve 4 tanesini bu şekilde alıyorum. İçinden geçerek kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 adet zincir çekiyorum. Şöyle pullarımı da göstereyim hanımlar. Böyle gold leopar pul kullandım. Şöyle pulumu takıyorum. Bu şekilde ipim altta tığım üstte kalacak şekilde arada döndürüyorum. Pulumu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 adet zincirimi çekiyorum. Hemen bir sonraki örümceklerimizden ilkini alıyorum. 2, 3 ve 4. 4 tane ilmeğimi aldıktan sonra bu şekilde kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 adet zincirimi çekiyorum. Şöyle pulumu alıyorum. Tığıma takıyorum şu şekilde. Kapattım. Pulumu bu şekilde döndürdüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 adet zincir çektim. 1, 2, Şöyle 3 ve 4. ilmeğimi de alarak kapatıyorum. 9 adet zincir çektim. Pulumu alıyorum. Şöyle tığıma takıyorum ve kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane zincirimi çektim. Hemen sonraki gördüğünüz gibi ilmekler aslında çok kolay alınıyor. Şöyle ve kapattım. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Modellerimin yakın çekimlerini Derya Topak Instagram sayfamdan görebilirsiniz. Beni oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Daha önce videonun başında söylediğim gibi bu malzemeleri de satışını yapıyorum. Oradan temin edebilirsiniz. Yani leopar pul olur, gold pul, yani birçok pul çeşidi mevcuttur. Derya Topak Instagram sayfamdan bana ulaşarak malzemeleri de temin edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yorumla beğenilerinize destek olursanız çok sevinirim. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.